Ben tersini söyleyeyim, sen düzünü anla. Ben onu demek istememiştim. Ben şöyle demek istemiştim, böyle demek istememiştim. E o zaman düzünü söyle. Doğru konuş, net konuş, açık konuş. İçinde yaşadığın ülkenin resmi dilini, ana dilini düzgün kullan. Dile hakim ol, kitap oku, kendini geliştir. Video izleyerek, anlatabiliyor muyum? Honçik ponçik kahramanların videolarından ya da gereksiz esprilerinden edindiğin bilgiyle ya da o yönde geliştirdiğin Türkçe ile kendini ne kadar ifade edebilirsin ki? Düzünü söyle ki düzünü anlasınlar. Sonradan bu işin bahanesi şu oluyor. E ben bunu demek istemiştim, onu demek istememiştim. Sen beni yanlış anladın. Ha, ben seni yanlış anladım yani. Sen